Merhaba arkadaşlar. iki bin on dokuz L G S matematik sorularını çözüyoruz. Ee, ilk on soruyu çözeceğim yalnız çünkü yirmi soruyu ayrıntılı bir şekilde anlatımda biraz uzun oluyor. iki bin on sekiz çıkmış matematik sorularını çözdük. Yaklaşık kırk beş dakika falan sürdü. Ee, öğrencilerden genelde hani, e, hocam daha kısa olsa yirmi yirmi beş dakikalık dersler olsa daha iyi olur diyor. Ee, arkadaşlar dersi takip ederken eğer yirmi beş dakikanın üzerinde olduğunu görürseniz kesinlikle bir yirmi beş hızla, e, dersleri takip etmenizi öneriyorum. E, zaten hani konsantrasyonunuz daha iyi olur orada, e, dersin içeriğinde kopmazsınız. E, şimdi derse başlamadan önce de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Takıldığınız yerleri kesinlikle açıklamalar kısmında oraya yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Bir otelin her katındaki oda sayısının odalarının bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Tablo kat numarasına göre kat odası vesaire. Şimdi ayrıntılı vermiş arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru kaydırayım. Tamam. Şimdi kat numarası x, kat oda sayısı fonksiyonunu vermiş arkadaşlar. Buna göre bu oteldeki ikinci kattaki oda sayısının beşinci kattaki oda sayısından kaç fazladır diyor. Şimdi x yani söylediği şey hangi aralıktaysa götürüp oraya koyacağız, tamam mı? X mesela iki burada, o zaman götürüp x'i burada yerine koyacağız. Peki ifademiz ne olacak dikkat ederseniz şurası doksan eksi on kere iki yirmi yapacak. on, doksandan da yirmi çıkarsak arkadaşlar burada kaç kişi kalıyormuş? yetmiş kişi kalıyormuş. Peki beşinci kat diyor. beş nerededir? Bu aralıktadır değil mi? dört ile yedi arasındadır. O zaman biz beşi nereye koyacağız? Buraya koyacağız. beş kere beş yirmi beş. O zaman elliden de yirmi beşi çıkaracağız arkadaşlar. Sonucumuz kaç gelecekmiş? yirmi beş gelecekmiş. Peki aradaki farkı soruyor bize dikkat ederseniz. Ne olacak buradan? kırk, kırk beş olacaktır aradaki farkımız. Evet, ikinci sorumuz köklü ifadeyle alakalı. Bakın yukarıda bilgileri vermiş. Yani yukarıda bilgileri verdiğinde bilin ki o, o konuyla alakalı arkadaşlar. Sonra da direkt gözünüz görsele kaysın. Aşağıdaki e, şekildeki diyor e, bir vincin havada tuttuğu inşaat malzemesinin yerden yüksekliği kök yüz yirmi beş. Tamam, şurası kök kırk beş. Tamam, biz bunları dışarı çıkaracağız o zaman. Şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. Vincin kolunun yerden yüksekliği sabit kalmak şartıyla, yani kol sabit kalmak şartıyla e, ne diyor? Sabit kalmak üzere e, malzeme şeklindeki konumdayken kök beş metre yukarı doğru çekiliyor diyor arkadaşlar. Buna göre son durumda malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna uzaklığından kaç metre fazladır diyor. Tamam. O zaman biz bunu hani kök beş metre yukarı çekeceğiz. Yani e, şeklimiz nereye çıkacak? Şöyle bir şey çıkacak değil mi? Yani yukarı doğru çıkacak kök beş metre. Peki biz bunları dışarı çıkarsak şu yirmi beş çarpı beşti değil mi? yirmi beş çarpı beş. yirmi beş ben dışarı atarsam beş kök beşmiş şu anda.
E, bu arkadaşımız dokuz çarpı beştir arkadaşlar. dokuz, şey, yani dokuz beştir. dokuz çarpı beştir. E, dokuzu da dışarı üç olarak atarsam üç kök beşmiş burada. Evet, beşi yazabilirsek. Peki kök beşi ben yukarı doğru kök beş metre yukarı kaydırırsam arkadaşlar bu ne olacaktır? Kök beşi ben üzerine ekliyorum. O zaman toplam ne oldu? altı kök beş oldu. Yani şu yüksekliğimiz bizim ne oldu artık? altı kök beş oldu. Peki yukarıdaki şeyden ne oldu? Bir tane kök beşi çıkarmamız lazım. O zaman burada ne kaldı arkadaşlar? iki tane kök beş kaldı. E, aradaki farkı soruyordu bize. Yani ifade neymiş o zaman? altı kök beşten iki kök beşi çıkar diyor aslında. E, bu aradaki farkımız ne arkadaşlar? Katsayıları çıkarıyorduk hatırlarsanız. dört kök beş olması gerekiyor. Yani biz cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? dört kök beş olacakmış mesafe. Evet, üçüncü soruda bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterim denir diyor. Onu hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle A, B virgül C, D, E olsaydı virgül burada ya. Şu ifade nasıl yazılıyordu hatırlarsanız. A çarpı onun işte bu sıfırıncı kuvvet, bu birinci kuvvet, bu birinci kuvvet artı B çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı C çarpı onun eksi birinci kuvveti nokta eksi iki eksi üç diye gidiyordu. Dikkat ederseniz virgülün sol tarafında onun sıfırıncı kuvveti var. Bundan sonra ne oluyormuş? Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyormuş. Tamam. Uçakla seyahat eden bir yolcu kütlesi sekiz kilogramdan az olan valizini kabine alabilmektedir diyor. O zaman sekiz kilogram yani e, valizin ağırlığı ne olacakmış arkadaşlar? sekiz kilogramdan düşük olması gerekiyor. Ayça'nın valizinin kütlesi dokuz nokta sekiz kilogramdır. Hmm. bir nokta sıfır sekizlik bir fazlalık var. Bu valizdeki bazı eşyaların kütlelerinin çözümlenmiş şekli aşağıda verilmiştir diyor arkadaşlar. Tamam. Ayça valizinden bu dört eşyadan hangisini çıkarırsa valizin, e, valizini kabine alabilir diyor. Şimdi arkadaşlar dokuz virgül sıfır sekizden ben sekizi çıkarsam virgülleri alt alta yazıyorum. sekiz tam sayı olduğu için arkadaşlar virgül koyup sıfır sıfır yazabilirsiniz. O zaman burası sekiz, burası sıfır virgül bir virgül sekiz ve ondan daha ağır bir şey e, çekersem o zaman ben e, valizi ne yaparım? Kabine alabilirim. Şunları bir e, dışarı çıkaralım arkadaşlar. Şimdi bakın eksi bir ile başlamış. O zaman e, sıfır virgüldür bu değil mi? Hani şurası ne olacak? dokuz. Çünkü virgülün sonundaki sağındaki ilk basamak neydi hatırlarsanız? Eksi bir olması gerekiyordu. C. E, bu eksi iki o zaman sıfır virgül doksan sekiz. E, sıfır virgül doksan sekiz bir nokta sıfır sekizden daha küçük. Demek ki ayakkabı olmuyormuş arkadaşlar. Ayakkabıyı ben çekersem valizi alamayacağım. Peki şunu yaparsam bakın sıfırıncı kuvvet var. O zaman bir virgül olacak değil mi? bir virgül bir, bir virgül on gibi de düşünebilirsiniz. Peki bir virgül on sayısı buradan büyük mü? Büyük. O zaman ben bunu çekersem sekizden daha küçük bir sayı olacak mı? Olacak. O zaman e, ayakkabı değildi arkadaşlar. Ayakkabıyı elemiştik. Ne geliyor buradan? Kitap geliyor. Diğerlerine de bakabilirsiniz. Bakın şu sıfır virgül doksan sıfır beş gelecek değil mi? Çünkü eksi iki diye bir katsayımız eksik. E, buradan dikkat ederseniz sıfır nokta dokuz beş sayısı buradan küçük bir sayı. Bu olmaz. E, bir virgül Eksi bir ile eksi iki eksi iki arkadaşlar. O zaman e, sıfır sıfır olacak. En sonunda da ne katsayımız ne bu? E, bu sayı da bundan dikkat ederseniz küçük. Demek ki bunlar olmayacakmış. E, ifade neymiş arkadaşlar? Kitap. Kitabı ben çektiğim anda valizi kabine alabiliyormuşum. Geldik e, buradaki soruya arkadaşlar. Buradaki soruda e, aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki A B C kartonların her birinden dörder, dörder adet verilmiştir diyor. iki x, dört x, iki x, iki x, iki x'e bir x. Bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki tane e, kare prizma, kare. Bakın buna dikkat edin. Kare olması, tabanı ve üstü aynı olacak arkadaşlar. E, oluşturuluyor. Bu prizmalardan biri aşağıda verilmiştir. Kartonların tamamını kullanıldığına göre diğer prizmanın yüzey alanı nedir diyor. Tamam, bu önemli. Bir kere bu C'ler etrafı sarmıştır. dört tane C gitmiş midir? Gitmiştir. Kullanılmış çünkü. O zaman C'den hiçbir şey kalmamış. Peki B'den arkadaşlar bir üstte bir de altta olduğu için hani alt tarafta da hani e, kullanılacaktır B'den. O zaman iki tane B de gitmiş. Elimizde kaç tane B var? iki tane B var. O zaman iki tane B varsa biz bu B'nin bir tanesini yukarıya kullanırız, değil mi? Bir tanesini nereye kullanırız arkadaşlar? Aşağıya kullanırız. B, B. Yani buralar ne? iki x'e iki x. Peki diğerleri iki x'e hani şeyde olacak şekilde şöyle şöyle eğik oldu ama burası arkadaşlar yüksekliğimiz ne kadar olacak? dört x olacak. Taban ne kadar olacak? iki x. Neden? Çünkü tabanlar iki x dikkat ederseniz. iki x, iki x, iki x diye gidecek. O zaman şu dört x yükseklik oldu. Peki bunun bir tanesinin ben yan yüzeyinin alanını bulmak istesem nasıl bulacağım? E, dikdörtgenin alanından değil mi? iki x ile dört x'i çarparsam arkadaşlar bir tanesinin alanı kaç geliyor? E, sekiz tane x'in karesi. Ama bundan kaç tane var? Bunun etrafında dört tane var. E, çarpı dört dersem, çarpı dört diyeceğiz tabii ki. E, buradan ne geliyormuş etrafı? otuz iki tane x kare geliyormuş bu cepten. Peki üstteki alan var arkadaşlar. Üstteki alan şu B'nin alanıdır aslında. iki x ile iki x'in çarpımı ne gelecek o zaman? dört x kare. Peki bu dört x kare hem yukarıda var dört x kare, bir de aşağıda mı var dört x kare? E sekiz tane x kare de oradan geliyormuş aslında, değil mi? E biz bunların ikisini toplayacağız arkadaşlar. Biraz kaymış. E, otuz iki tane x'in karesi bunun etrafından geldi. Artı sekiz tane x'in karesi de üstten ve alttan geldi. E toplam kaç oluyormuş buradan? kırk tane x'in karesi geliyormuş arkadaşlar. Cevabımız neymiş? Denizliymiş. Evet, geldik Pisagor bağıntısına. Dik üçgende doksan derecenin açının karşısına hipotenüsü vermiş arkadaşlar. Hipotenüsün uzunluğu karesine eşittir diyor. Yani B kare eşittir. Bakın B kare eşittir. A kare ile C karenin toplamına eşit. Tamam. Bu bilgiyi biliyoruz. Pisagor bağıntısı. Yukarı kaydırdım. Evet, yukarı kaydırdık. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım.
Ee, şimdi burada geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş cetvellerden oluşur diyor. Tamam. Şekil birdeki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı bu. Birim karedir. Yani neresi arkadaşlar? Şuraya dikkat edin. Bakın şunun alanını vermiş. Bakın burası bir kare ve bu, bu açılımda bir karedir o zaman. İfade nedir o zaman? Şu iki x'in karesi arkadaşlar. Şu iki x'in karesi. Bu da ikinin karesi. Peki birinci ile ikincinin çarpımının iki katı geliyor dikkat ederseniz. Yani iki çarpı iki x çarpı iki gerçekten sekiz x geliyor. O zaman bu bir tam kare açılımı. Yani ne? iki x artı ikinin parantez karesinin açılımı. E peki alan iki x artı ikinin parantez karesinin açılımı ise ben karekök için alırsam arkadaşlar şu uzunluğun tamamı ne oluyormuş? iki x artı iki tamamı yalnız, tamam. iki x artı iki. O zaman her bir parçaya ne geliyor? X artı bir, x artı bir. Tamam, buraya geldik. Bakın burada bir, iki, üç, üç tane, üç tane arkadaşlar ne var? X artı bir var. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane, dört tane ne var arkadaşlar? X artı bir var. Şeyi hatırlayalım. üç, dört, beş üçgeni diye bir şey hatırlıyorsunuzdur. Ya da hatırlamıyorsanız şöyle yapalım. Mesela şurası üç birim arkadaşlar. Şurası dört birimse şurası mesela A olsun. Ben bu A'yı nasıl buluyordum? üçün karesi ile dördün karesinin toplamı. Yani üçün karesi artı dördün karesi. Dikkat edin buradan dokuz buradan on altı buradan yirmi beş geldi. O zaman A'nın karesi yirmi beş ise A'mız da kaçmış arkadaşlar? beşmiş. Bunu unutmayın. üç, dört, beş üçgeni hayatınız boyunca çok defa, daha doğrusu üniversiteye gittiğinizde bile karşınıza çıkacak. O zaman üç tane x artı bir, dört tane x artı bir ise bu da nedir arkadaşlar? beş tane x artı birdir. Yani üç, dört, beşin katı aslında. Peki bu geometri tahtasında şekil ikideki gibi oluşturulan üçgenin çevre uzunluğu x cinsinden nedir diyordu ya. Bunların hepsini toplayacağız. üç tane burada var, dört tane burada var, yedi. beş tane de burada var, on iki. Yani on iki tane ne varmış arkadaşlar? X artı bir varmış. Böyle bir cevap arayacağız. Şöyle bir bakalım. Dikkat ederseniz A şıkkı neden on iki üzerine dağıtırsak biz ifade ne gelecektir? on iki x artı on iki gelecektir. Cevabımız ne geliyormuş aslında buradan? A şıkkı geliyormuş. Evet, geldik altıncı soruya. Şimdi kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüz, yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı ikisi seçilip üç santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki bir dikdörtgen karton oluşturuluyor diyor. Bu şekilde, tamam şöyle yapayım. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla nedir diyor. Şimdi arkadaşlar alanın en fazla olabilmesi için biz ne yapmamız lazım? Şurayla buranın en fazla olması gerekiyor. O zaman buranın en fazla olabilmesi için alanları yüksek olanları, alanları büyük olanları tercih edelim. Mesela ben bunu e, hani bir çarpı otuz beş diye tercih edebilirim ya da beş çarpı yedi diye tercih edebilirim. Birden büyük dediğine göre ben birleri almayacağım. Aynı şekilde bir çarpı yetmiş yedi ya da yetmiş yedi çarpı yedi çarpı on bir. Bu da yine aynı şekilde nedir arkadaşlar? on çarpı on bir. Şimdi burada yedilerin ortak olduğunu görüyorum ya.
Ben bunu yedileri ortak olacak şekilde tercih edersem, hadi, hadi ikisini de yapalım. Ee, ne geliyor? Mesela önce şunu tercih ettim, tamam mı? Şurası yedi. Ee, şurası beş. Tamam, burası beş. Yine aynı şekilde burası yedi. on bir de şuradan şöyle olacak. Şöyle olacak. üç burada kalacak yalnız. Buraya iki kaldı. Ee, bunun tamamı on birde üç burada. Buraya da sekiz mi kaldı? Tamam, şurası yedi. Şimdi arkadaşlar iki, üç burada, beş, on üç. Yani şurası ne geliyormuş? on üç geliyormuş. E, yedi ile on üçün çarpımıdır bunun tamamının alanı. Buradan kaç geldi? doksan bir geldi. Şu ikisini tercih edersek. Bununla bunun ortağı yok dikkat ederseniz. Şununla şunu tercih edeceğim şimdi. Onu da buraya yapalım. Mesela on birleri ben hani ortak olduğu için on birler değil mi? on birler ortak olduğu için on biri ben burayı tercih ediyorum. on birler burada. on santimetre buradan şuraya kadar olacak arkadaşlar. üç buradaysa buraya ne kaldı? yedi kaldı. Peki yedi de buradan buraya kadar olacak. Buraya ne kaldı? dört kaldı. Peki dört, üç ve yedi olacak. E, toplam uzunluğumuz bizim neymiş arkadaşlar? on dörtmüş. E, on bir ile on dördü çarpacağız o zaman. on bir çarpı on dört. Peki on bir ile on dört, on tanesi ne yapar arkadaşlar? yüz kırk, yüz elli dört yapacaktır bunun tamamı. Bakın bu mu daha büyük, bu mu daha büyük? Tabii ki bu daha büyük. Demek ki ikisini alsaydık biz başlangıçta zaman kaybetmezdik. Evet, geldik yedinci soruya. Şimdi yedinci soruda e, şekli görüyorsunuz. Ben şöyle bir soruyu okuyayım. Ondan sonra şekle geri dönüş yapacağım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen şekildeki A B C noktaları sırasıyla D E F noktalarıyla, bakın A B C noktaları D E F noktaları ile birleştirilerek A D, B E, C F çiziliyor diyor. Tamam, az sonra çizeceğim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı olamaz? Benzerlik oranı, yani konumuz üçgenler ve benzerlik, tamam mı? Ne diyordu bize? A B C ile şeyi birleştir. Mesela A ile D'yi birleştir. A ile D'yi birleştirirsem bakın şurada iki tane üçgen oluştu. Gördünüz mü? Bakın burada iki tane üçgen. B ile de E'yi birleştir diyor. Ben bununla da bunu birleştirirsem bir de ne var diyor? C F diyor. C F'yi de birleştiriyorum şöyle. Tamam. Şimdi birleştirdiğimde bakın şurada üçe üçlük değil mi? Bakın üçe üç. Burası bire birlik. Burası ne? üçe üçlük. Burası ne? bire ikilik. Burası ne? ikiye dörtlük. Şimdi arkadaşlar üçe üçlük yani üçe üç, üçe üç ise oranlardan bir tanesi neymiş? birmiş. Neden? Çünkü üçe üç, üçe üç. Peki bire üç diyor. Yani bire bir, üçe üç ise o zaman bir bölü üç de var. Peki ikiye dört, bir bölü iki yani iki, ikiye dört, bire iki. Yani bu oran nedir arkadaşlar? Ya ikidir, ya ikidir ya da bir bölü ikidir. Yani, yani şu da yine aynı şekilde şu üç bölü bir de olabilir, tamam mı? Yani o zaman bizim elimizde şu seçenekler var. Başka seçenek yok. E, çünkü bunlar benzer değil. Ne? Şurasıyla şu üçgenle şu üçgen benzer, bununla bu benzer ya da bununla bu eş zaten. Hani eş olan benzerliklerde oran ne oluyordu? bir oluyordu. Şimdi ben bunu yukarı doğru kaydırayım. Şıklarda hangisi varsa arkadaşlar ona göre hareket edeceğiz.
Şimdi bir var mı? Var. Bakın bir var. Olamaz arıyoruz. iki bölü üç yoktu. Cevap muhtemelen bu. bir bölü iki var mı? Var. Ya ikidir ya bir bölü ikidir demiştik hatırlarsanız. O zaman bir bölü iki de var. bir bölü üç var mı? Var. Ya bir bölü üçtür ya da üç bölü bir demiştik. Bu da var arkadaşlar. Cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soruda yukarıda tanım var. Köklü bir ifade. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde, şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı. Hmm. Şimdi arkadaşlar dikdörtgen şeklinde bir şeklimiz var. Burada kesiliyor. Biri dikdörtgen, biri kare o zaman. Karenin alanı neymiş burada? yirmi yediymiş. Olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının üç katına eşittir. O zaman bunda bunun arasında ne oran var? üç katı. O zaman burası neymiş arkadaşlar? dokuzmuş. Tamam. Yukarı doğru kaydırıyorum. Tamam. Şimdi üç katına eşittir. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenar uzunluğu nedir diyor. Kısa kenar uzunluğu neresi? Şurası. Peki ben burada kare dediğine göre, yani şu uzunluklar eşitse ben bunu karekök içine alırım. Bu ifade dokuz çarpı üç diye yazılır. dokuz da dışarı üç olarak çıkar. üç kök üç. Yani şu uzunluğumuz neymiş arkadaşlar? üç kök üç, üç kök üç. Peki burası da üç kök üç. Peki ben x ile üç kök üçü çarptığımda dokuz olması gerekiyor değil mi? Yani x ile üç kök üçü çarpacağım. Alan ne olacak? dokuz olacak. X'i soruyor zaten. Kısa kenarı soruyordu bize. Buradan pratik bir şekilde görebilirsiniz. Ya da ne yapacaksınız arkadaşlar? üç kök üçe böleceksiniz. Biraz ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her seviyeden öğrencimiz hani faydalansın diye. Ee, onun için hani burada kök üçü görebilirsiniz. Göremeyenler ne yapacak? Burada e, sadeleştirme yapacak. Peki ben bura yaparsam üç bölü kök üç mü oldu? E, kök üç dedi, genişletmem gerekiyor. Yukarısı ne olacak? üç kök üç bölü üç. Bunlar gidecek. Cevabımız ne gelecekmiş arkadaşlar? Kök üç gelecekmiş. Hani sorular çok ayrıntılı olduğunda dediğim gibi hani e, dersin en başında söyledim. bir nokta yirmi beş ya da bir buçuk hızla e, ders takip edin arkadaşlar. Biraz ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Yoksa hani pat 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 hemen hızlı bir şekilde de çözebilirim. Yani sıkıntı olmaz. Onun için dersler de uzun oluyor. Yani hani mesela bu dersi niye ikiye ayırdım? Bunun için ikiye ayırdım. Hani ayrıntılı olsun, güzel olsun diye. Yoksa yani yirmi dakikada, yirmi beş dakikada da hızlı bir şekilde çözebiliriz. Gelelim on dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda arkadaşlar bir eğim sorusu var. Dikkat edin, evet yukarı kaldırmışız. Eğim dikey uzunluğun, dikey uzunluğun yani şunun şuna bölümü, yatay uzunluğa bölümü. Yani ben buraya y, buraya x dersem eğim neymiş arkadaşlar? Y bölü x'miş. Tamam, y bölü x. Eğimi biliyoruz zaten. Peki yukarı doğru kaydırıyorum. Şekle dönüş yapacağım. Yukarıdaki yukarıdaki kareli zeminde verilen A noktasından yola çıkan A noktasını şöyle şuraya işaretliyorum. A noktasından yola çıkan e, bir hareketle eğimi bir olan yolu izleyerek ikinci duraktaki noktalardan birine diyor. Buradaki eğimi bir. Tamam, buradaki eğimi bir. İkinci durağa gidecek. Noktalardan birine ulaştıktan sonra eğimi iki olan yolu izleyerek buradaki eğimi iki olacak. Tamam.
Üçüncü noktalardaki birine ulaşıyor. Ardışık iki durak arasındaki izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu hareketli üçüncü durakta bulunduğu noktadan eğimi üç olan yolu izleyerek diyor. O zaman yukarıdaki eğimi ne olacakmış arkadaşlar? üç. Dördüncü durakta hangi noktaya ulaşır diyor. Soru bu. Tamam. Biz A'dan başlayıp eğimi bir olacak şekilde hareket etmemiz lazım. Şimdi A'dan başlayalım arkadaşlar. A'dan eğimi bir olacaksa hani dikey bölü yatay olması lazım değil mi? Buraya bire bir olursa şu köşeye. O zaman köşeden köşeye gitmesi lazım. Ne yapacak o zaman? Şuradan şöyle şöyle. Tamam. D'ye ulaştık. Sonra eğimi iki olacak. E, eğimi iki ise dikey bölü yatay ne olacak? iki bölü bir. O zaman burası bir birimse burası iki olacak arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Hani ikiye bir. O zaman bire iki diye gidecek. bire iki. O zaman bire iki diye giderse nereye gelecek? H'ye gelecek. Tamam, yukarı doğru kaydırıyorum yine. Şimdi burada ne olacak? üçe bir. Yani tabanı bir olacak, yukarısı üç olacak arkadaşlar. üç burada. Buraya geldi. Yine bire üç olacak. Hop, nereye çıkacakmış? K noktasına çıkacakmış. Demek ki K noktasına ulaşıyormuş arkadaşlar. Cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Evet, gelelim son, yani onuncu soru daha doğrusu arkadaşlar. İkinci onun bağlantı linkini hemen açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan e, ikinci onluk kısmını takip edersiniz. Gülle atma yarışlarında her bir sporcunun üç atış yapma hakkı vardır. Bu üç atıştan sonra sporcular gülleyi attıkları en uzun, bakın en uzun mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda sporculardan birinci sıradaki altın, ikinci sıradaki gümüş, üçüncü sıradaki bronz madalya alır. Aşağıdaki top, tabloda beş sporcunun katıldığı, katıldığı bir gülle atma yarışında bu e, sporcuların atış mesafeleri verilmiştir diyor. Tamam. En büyüğü alınacakmış yalnız arkadaşlar, unutmayalım. Tamam. Bu yarışmada Cihan altın madalya. O zaman birinci Cihan. Cihan'ı işaretleyelim hemen. Dinçer, Dinçer de hemen yanında. Bu, bu birinci olmuş yani. Bu üçüncü, bronz aldığına göre üçüncü olmuş. Fatih'in üçüncü atışında gülleyi attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrultusunda hangisinde gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Bu güzel bir soru aslında. Şöyle bir bakalım. Burak hani en büyük e, alacaksa bir kere şu gider. on sekiz nokta yirmi. En büyük nedir arkadaşlar? Bu. Bunlar gitti. Peki on dokuz var. Bak o zaman Cihan ne almış? Bu. Birinci olduğuna göre on dokuz nokta seksen altıdan küçük olacak arkadaşlar. Tamam. Ee, peki on yedi on sekiz var. Bunlar gider. En yüksek ne var? Şurada bu. Burada ne var? Bu var. Bunlar gider o zaman. Tamam. Ee, tamam. Şimdi bunu istiyor zaten. Peki. Şimdi dikkat ederseniz hani şu soru işareti arkadaşlar. Soru işareti bir kere on dokuz, on dokuz virgül seksen altıdan küçük olmak zorunda. Kesinlikle. Neden? Çünkü birinci zaten Cihan.
Peki şeye dikkat ederseniz Dinçer on sekiz nokta elli yedi almış. on sekiz nokta elli yedi. Peki on sekiz nokta elli yediyi geçen başka biri var mı? Yok. Bakın bu da bu da yok. Yani ne Burak ne Erdal, demek ki üçüncü, şey, dördüncü ve beşinci. Fatih o zaman kesinlikle neymiş arkadaşlar? İkinciymiş. Çünkü eğer bunların en yüksek değeri e, Dinçer'i geçseydi kesinlikle biz bunlar Erdal ya da Burak e, ikinci derdik ama ikinci değillermiş. Zaten en yüksek değerleri bu kadar. Dinçer'i geçememişler. Bunlar iptal yani. Bunlar artık üçüncü, dördüncü. Hatta bu beşinci, pardon, bu da dördüncü. O zaman Fatih kesinlikle ikinci. E, Fatih'in ikinci olabilmesi için ne olması lazım? on dokuz virgül seksen altıdan küçük olacak. Dinçer'in de önde olacak. Dinçer nerede? on sekiz nokta elli yedi. O zaman on sekiz nokta elli yediden de ne olacakmış arkadaşlar? Büyük olacakmış. Yani o zaman bizim aralığımız böyle bir şey olacak. on sekiz nokta elli yedi olacak arkadaşlar. on sekiz nokta elli yedi ile on dokuz nokta seksen altı olacak. Cevabımız neymiş? Denizli'ymiş. Arkadaşlar dersimiz yaklaşık yirmi iki yirmi üç dakika falan sürdü. Yine ayrıntılı anlattığım için muhtemelen böyle oluyor. bir nokta yirmi beş ile falan seyrederseniz bu ders muhtemelen on dört dakikaya falan düşecektir. Ee, yani yine ikinci dersimiz de on dört, yani yaklaşık otuz dakika falan oluyor. Ee, siz bunu biraz da zihinden yaptığınızı falan düşünürseniz hani yirmi beş dakika bu ders, yani bu iki bin on dokuzun e, dersleri şey çıkmış soruları yaklaşık ortalama yirmi beş otuz dakika aralığında çözülebilir. O, o zaman nereden alacaksınız arkadaşlar? Ee, hani yirmi soruya kırk dakika veriliyor ya. Ee, bu feni hızlı bir şekilde çözüp fenden kalan artı zamanı matematikte kullanmanız gerekiyor. Onun için e, feni önce fene başlayın. Tavsiyem o. Ondan sonra matematiğe zaman kalsın. Arkadaşlar ikinci onluk soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.